Tımarhanede bu hafta. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyerek başlıyorum. Aklınızı kafatasınızda tutun. Çünkü görüyorum bazıları için iş raydan çıktı.
Kim hangisi ayakta atsın? Ayasofya'nın minaresi kadar başınız dik olsun, dik olsun, dik olsun, dik olsun. Ayasofya'nın minaresi kadar.
Dur bakayım herkes yedi mi? Yok be baba, yemedi. Azıcık titremeyi arttır. Mikrofon çok sabit kaldı. Şöyle biraz köpürtmeyi de yükselt. Daha iyisini daha önce yaptın. Yine yaparsın. Bak şöyle.
Bir iradeli partinin teşkilatının önünde saygıyla eğilmeye geldim. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Allah sizden razı olsun.
Sesi kıstın, yine aç. Bu soylu soslu bölüm uzun. Biliyorsun kendisi şimdi vekil adayı. Ah kardeşlerim, derdi çok büyük.
Ben ülkemde erkekle erkeğin, kadınla kadının evlenmesini istemiyorum arkadaşlar.
Konuşuyor, konuşuyor, yine konuşuyor. Hayret edersin ya. LGBT de LGBT, lgbt de LGBT.
Biz LGBT'yi Türkiye'ye getireceğiz diyor, doğru mu? Hak Muhammed Ali'nin yolunda LGBT var mı?
LGBT'liler bile kendinden bu kadar söz etmiyor derken yine çıtayı yükseltti.
Hani LGBT, IQ falan filan diyorlar ya, onun içerisinde hayvanla insanın evlenmesi de var.
Cık öyle deme. Duyuyorum seni. Herkesin fantezi dünyası da geç be kardeşim. Diğer meseleyi de işin uzmanına bırak. Şimdi buraya kadar olanlar kendi bilinçaltını bağlar, haklısın. Ama burası seni bağlar.
14 Mayıs'ta siyasi darbe girişimleridir. Bu kadar açık ve net. 14 Mayıs 2023 Batı'nın siyasi darbe girişimidir. Türkiye'yi tasfiye etmeye yönelik hazırlıkların 14 Mayıs'ta her birini bir araya getirerek oluşturabilecek darbe girişimidir.
E benim canım, sormazlar mı sana sen İçişleri koltuğunda oturmuyor musun? Batı'yı bize mi şikayet ediyorsun? Burada işçinin, öğrencinin hakkını arayanın çıktığında meydana çöküyorsun boğazına. Batı darbe yapıyorsa senin elin armut mu topluyor? Senin dışında sandıktan çıkan muhalefet darbe yapmış olacaksa ki tertemiz bunu kastediyorsun. Adama sormazlar mı elindeki gücü kullanıp seçimi mi kabul etmeyeceksin diye. Bir de biliyorsun 14 Mayıs'ı sizin genel başkan duyurmuştu. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı size dese, ey soylu sen bana Batı'nın ajanı mı yoksa darbeci mi diyorsun diye. Ne diyeceğiniz efendim? Allah verdikçe veriyordu biliyorsun bu sürümü. Savaş çığırtkanlığı yapılacaksa ben daha iyi bağırırım diye yarışanlar tuzla koşuyordu. İçişlerinden daha güzide bir bakanlığımıza geçelim. Diyor ki mührü bana basmıyor musun? Basmıyorum ulan. O da diyor ki
14 Mayıs'ın akşamı Türkiye'de iki fotoğraftan biriyle karşılaşır. Ya şampanya patlatıp bunu sabaha kadar kutlayanlar olacak ya da temiz alnını şükür için secdeye koyup Rabbine hamd edenler olacak. O gece kimi sevindireceğimize iyi karar verelim.
çocuğa tecavüz edenleri korumak için küçüğün rızası vardı diyen Bekir Beyleri sevindirmeyeceğimizi biliyoruz deyip bu saçma sapan açıklamalara karşı sana ne olan isteyen namazını kılar, isteyen içkisini içer din bezirganları diyemeyenlere kulak verelim.
Yahu biz seçimi kazandığımızda şampanyayla kutlayacakmışız. Yok yapmayın yapmayın. Yahu namaz kılan bir insan alkolün tadını bilmez, tadını bilmez. Bunu söyleyen ahmaklar da benim kim olduğumu bilirler.
Bulunduğum yerde o kadehler kalkmaz be kardeşim. Böyle bir şey olmaz.
Ve yeniden dönelim çığırtkanların yarışına. Ne iş verirsen yaparım abi diyen Binali Bey sahadaydı.
Bu seçim işgalcilere karşı istiklal mücadelesi seçimidir.
Gençler izliyor biliyorum. Bir parantez açalım. Bu Binali Bey oturduğu koltuk elinden alınsın diye üstünü başını yırtmıştı. Bir de Allah başka dert vermesin, bir oğlu var Erkam abiniz. Dillere destan bir servetin sahibi. Gemi taşımacılığında başarılı bir insan. Babacığı da 11 yıl Ulaştırma Bakanlığı yaptı sağ olsun. Böylesine başarılı olunca ağzı olan konuşuyor tabii.
Yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey.
Yani böylesine güzide bir aile anlayacağım. Yani istiklal değil, şahsi istikbal savaşının kaybedeceği çok şey olan kahramanları. Ez cümle, istiyorlar ki bu saçmalıkları konuşalım da bir avuç zümrenin yolunu bulmasını konuşmayalım. Kamu kaynaklarıyla senin benim vergimle seçim çalışmasını yürütenlerden hiç söz etmeyelim mesela. Osmaniye'de afad kolisi yüklü seçim araçları Derya Hanımcığım için o istiyordu.
Kamu kaynaklarını kullanacak olsam seçim çalışmalarımda 5 tane afad kolisiyle yapmam bunu. Vatandaşlara aynı yardımları benim bakanlığım yapıyor. Seçim otobüsüne 5 tane koli yığmaya hiç ihtiyacım yok. Görüntülerden ben de çok rahatsız oldum ve çok üzüldüm. Ama bir art niyet yok, bir kasıt yok.
14 gün kala her seçim öncesi olduğu gibi Diyarbakır'da terör soslu operasyonları sorgulamayalım. Ne hikmetse seçim güvenliğinden sorumlu avukatlar gözaltında demeyelim. Abdurrahman Gök, tutuklanan gazetecilerden sadece biri.
Faşizm yenilecek. Hiç merak etmeyin. Bu faşizan düzen defolup gidecek. Kahrolsun faşizm.
Eğer Abdurrahman olmasaydı bir genci Kemal Kurkut'u canlı bomba diye öldürdük diyeceklerdi. Onun objektifiyle kayıtlara geçmişti gerçekler. İstiyorlar ki patronlar işçileri öldürsün, hesap vermesinler. 43 işçiyi de Amasra'da almadıkları önlemlerle öldürdüler. Bu insanlara sanık avukatı Çağla Dursun diyordu ki başınıza gelenleri hak etmişsinizdir. İstiyorlar ki bu dava bu pişkin savunmayı yapan avukatın eniştesine, yani Yargıtay üyesi Yüksel Kocaman'a emanet edilecek diye isyan etmeyelim. İstiyorlar ki onlardan önce nefes almadığımıza inanalım.
Yani ben şöyle bir 20 sene, 21 sene önceyi şöyle bir hatırladığımda biz yani silahlarımızda bırakın böyle tank, top filan falan bunları bir kenara, obüsleri bir kenara, tabanca tabanca bunları üretemiyorduk.
Şimdi ne oldu? Tabancanın daniskasını üretiyoruz.
Ve istiyorlar ki ekranlar bu iğrenç adamların hakimiyetinde olsun.
Diyor ki Meral Hanım, benim elim teröristin eline bugüne kadar değmedi.
Girmişler.
Vallahi de billahi de dedi.
Kim?
Geçen hafta Meral Akşener. Bir mitingde neredeydi hatırlayamıyorum ama.
Yani eli değmemesi çok mühim değil. Başka bir şekilde değmiştir. Bilemiyorum.
Ve son 14. Kılıçdaroğlu son 10 gün kala girişeceğiniz tüm kirli işleri biliyorum diyor. Ülkü Ocakları binasında provokatif pankartlar asılıyor. Açalım burada parantez. Kendi yol arkadaşlarını Ankara'nın göbeğinde çeteler öldürürken sessiz kalan ocaklar. AKP'nin İmralı ile görüşmesinde dut yemiş bülbüle dönen ocaklar. Bir diğer gerici ortak az fark kalırsa hazır olun uyarısı yapıyor. Ne yaparsınız mesela? Domuz bağlarınız mı çıkar yine piyasaya? Ya da ölüm evleriniz? Kim bunlar biliyorsun. Cumhur'un ortağı. Bu ara biraz susun demişler kendilerine.
4 partili ittifak yaptık. Bizim Hüdapar ittifakımız yok. Hüdapar Cumhurbaşkanı destekleme kararı aldı. İttifakın ortağı değil.
Yapma be. Canım biri haber versin sana. Bu arkadaşlar AKP listelerinden meclise gelecek. Buraya çok uygun bir söz var. Ama Şule ağzını çok bozuyorsun ya, sesleri yükseliyor. Ben onu dinleyenlerin hayal gücüne bırakarak başa dönüyorum. Çok bağıranlara, daha çok bölmeye, kışkırtmaya çalışanlara karşı. Biliyoruz hiçbir korkuya benzemez halkını satanın korkusu diyenler. Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.